Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijital T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birçok YouTuber arkadaşımın kanallarında görmediğim arkadaşlar çok önemli bir konu: kart ekleme ve bitiş ekranı ekleme. Videoların sonuna bitiş ekranı ekleme. Bunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve tabii ki de abone butonu da ekleme ve görme arkadaşlar. Bunu detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce bir Google sekmesinden YouTube sekmesi açıyoruz arkadaşlar. Evet, YouTube'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'a girdikten sonra evet sağ üst köşedeki resmimiz olan bölümde tıklıyoruz. Kanalımızın olduğu bölüm. Evet arkadaşlar, kanalımız dedikten sonra evet şu anda ve bizi kendi sayfamıza atıyor. Ve kendi sayfamıza attıktan sonra hemen hızlı bir şekilde burada kanalımızı özelleştir menüsü var. Evet arkadaşlar, kanal özelleştir menüsüne bir kere tıklıyoruz. Evet ve bize bir yeni sayfa açıyor. Yeni sayfa açtıktan sonra evet bakın arkadaşlar, şimdi yeni sayfa açtıktan sonra böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Şimdi nasıl, nereye tıklamamız gerekiyor? Tabii ki de burada kontrol paneli var. Evet, onun altında da içerik bölümü var arkadaşlar. Açmadı. Hemen bir daha deniyorum. Hızlı bir şekilde kontrol paneli ve içerik bölümü olan bölümü açıyor arkadaşlar. Evet, şimdi biraz internette ufak bir sıkıntı vardı. Evet, evet arkadaşlar, içerik bölümünde hemen burada küçük sol köşede kontrol panelinin altındaki içerik bölümüne bir kere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ve bizi bizim nereye atıyor? Kendi videolarımızı, yani bizim kendi çektiğimiz videoları atıyor arkadaşlar. Yani nasıl? Mesela şimdi geldik biz videolara, hangi videomuzun kart ekleyeceğiz ve bitiş ekranı ekleyeceğiz videolarımızın sonuna arkadaşlar. Hemen bakalım. Mesela YouTube kanalı doğrulama bölümü var. Evet, ona giriyoruz arkadaşlar. Şurada bir kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Elimden geldiği kadar detaylı anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bakın. Mesela örnek veriyorum, kafanız karışmasın diye diyorum. Bakın şimdi siz bir tane video aldınız. Videoyu yaptınız, çektiniz, başlığını yazdınız, açıklamasını yazdınız ve videoyu attınız. Durun, atmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, atmadan önce hemen aşağıya geliyoruz ve burada bitiş ekranı ve kartlar var. Gördüğünüz gibi. İlk önce arkadaşlar bitiş ekranını yapalım beraber. Ve hemen burada yanında bir kalem işareti var. Tekrar kalem işaretine bir kere tıklıyoruz ve bitiş ekranını atıyor arkadaşlar. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ben daha önce yapmıştım, bunu siliyorum arkadaşlar. Sizler için sildim. Evet, şimdi bunları da sildikten sonra bakın. Şimdi bize böyle böyle pencereler yapıyor. Bakın hangisini seçersiniz, seçmek istersiniz diyor. Bakalım arkadaşlar, ben bunu seçmek istedim. Evet. Ben daha önceden yaptığım için şunları teker teker yine siliyorum ve ben bu pencereyi seçmek istedim arkadaşlar diyelim. Evet.
Biz kendimize yeni bir pencere yapacağız. Şimdi bakın. Video aktar. Bakın şurada bir tane artı işareti var. Artı işaretine tıklayıp video diyorsunuz arkadaşlar. Ya da oynatma listesi, abone ol butonu ve kanal. Evet arkadaşlar, burada abone ol butonuna bir kere tıklayalım. İlk önce abone ol butonu yapalım. Tıkladık. Tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar. Şimdi abone ol butonuna bunu aşağıya böyle çekip indirebiliyoruz arkadaşlar. Ve bir daha o artı tuşuna basıyoruz ve bastıktan sonra bir tane de video yapalım diyoruz. Videoya bastık arkadaşlar. Ne geldi? Bir pencere geldi. Bu pencere geldikten sonra ne yapıyoruz? Hemen aşağıya iniyoruz. Belirli bir video seçin diyoruz. Bakın şuraya. Bir kere tıklıyoruz ve bizi böyle bir sayfaya atıyor. Böyle bir pencere atıyor. Bu pencereyi açtıktan sonra kendimize buradan bir video istiyoruz arkadaşlar. Seçiyoruz. Herhangi bir video. Ben seçtim. Evet arkadaşlar. Şimdi ne oldu? Bakın geldi. Şimdi bir daha geliyoruz tekrar buraya. Artı tuşuna basıyoruz. Ve bu sefer de diyoruz ki biz oynatma listesi olsun. Evet. Oynatma listesine de bir kere tıklıyoruz. Ve ne oluyor? Bize diyor ki bir tane de oynatma listesi seç diyor kanalından. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an e, bir tane oynatma listesi seçiyorum. Örnek veriyorum. Bunu seçtim. Mesela bakın. Şöyle bir detay var. Bu detayı atlamayalım hemen. Bakın şimdi sizin şu anki videonuz neyse, hangi videoyu çektiyseniz ona göre arkadaşlar, yani başka videolar da atabilirsiniz buna. Ama onlara mesela e, yemek videosu mu çektiniz? Buraya yemek videosunu atın. Oyun videosu mu çektiniz? Buraya oyun videosu atın. Buraya çocuk videosu mu çektiniz? Çocuk videosu atın. Evet arkadaşlar, demek istediğimi anladınız mı? Mesela buradaki hangi videonuz varsa bunlara da onlara yani yakın bir video atın ki insanlar mesela bu bölümü izlerken aa desin, burada bir tane daha benzer bölüm var, bunu da merak edip izlerler. Evet arkadaşlar, ve bu zaten çok önemlidir. Evet, şimdi bunu yaptık ve yaptıktan sonra şimdi ne yapıyoruz? Mesela buraya geliyoruz. Bakın kimliği dışa dış, dış kısmını göster diyor bakın. Hayır dersek sadece bu böyle gözükür. Ama bakın bu önemli bir detay. Bu yoksa abone ol butonu gözükmez. Bakın şu boşluğa bir kere tıklıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Burada abone ol butonu da çıkıyor arkadaşlar. Bakın bu büyüdü. Şimdi birazdan size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim işimiz burada bitiş, e, bitiş ekranlarında tamamdır. Ve buraya kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar bizi kaydediyor. Şimdi hemen oradan tekrar aşağı iniyoruz kartlara. Bakın arkadaşlar, sıra sıra gidiyorum, bir kafanız karışmasın. Kartlar bölümünde ben tekrar bunları siliyorum. Daha önce yapmıştım. Ve kartlar bölümünde bizi böyle bir pencere karşılayacak. Evet arkadaşlar, ilk önce bu daha basit. Evet arkadaşlar, hemen buraya artı tuşuna basıyoruz, video bölümüne. Basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra diyor ki bir tane video seçin. Evet, ben bir tane video seçtim. Ama diyor ki bakın hangi, hangi dakikada.
Bu kart bölümü açılsın. Ben şimdi kartlar bölümünde bitiş, bitiş ekranı bölümünde size tekrar tekrar göstereceğim. Nerede olduğunu, nereden çıktığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, mesela ben diyorum ki şurada bir buçuk iki dakika arasında bu çıksın diyorum. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, diyor ki bir daha seçmek ister misin? Evet. Kartlar bölümüne tekrar geliyorum. Oynatma sesi seçiyorum bir de. Bir tane de oynatma sesi seçiyorum. Bu kartı da şuraya atalım. Dördüncü dakikaya atalım. Mesela bakın bu altı dakika yirmi dokuz saniyelik bir video. İkinci dakikaya bir tane attık. Dördüncü dakikaya da bir tane attık arkadaşlar. Evet, şimdi istersek bir tane daha atabiliriz. Mesela kartlar diyoruz. Bu sefer diyor ki kanal diyor. Evet, ben kanalımı da atmak istiyorum deseniz bu arkadaşlar, yani mesela şöyle bir yardımcı, mesela yardımcı kanalınız olabilir. Evet arkadaşlar, ya da bir arkadaşınızın kanalı olur. Buradan yazıyorsunuz arkadaşınızın kanalı. Oradan sizi arkadaşınızın kanalı da çıkıyor. Ama ne oluyor? Başka birisi tıklayınca ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşınızın kanalına tıklayınca YouTube size ekstra puan veriyor. Yani sizin videolarınızı daha öne çıkar, daha öne çekiyor. Yani daha çok kişiye gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim size. Şu anda kartlar bölümünde tamamladık. İstesek bir kart daha ekleyebiliriz. Mesela video diyoruz. Mesela bakın arkadaşlar, şuraya özel rapor diyoruz. Üçüncü kartımızı da ekledikten sonra tekrar buraya kaydet bölümüne basıyoruz ve kaydetti. Evet. Şimdi hemen hızlı bir şekilde yeni bir sekme açıyoruz. Bu sekmeleri kapatıyoruz. Çünkü işimiz bitti burada. Evet arkadaşlar, kendi kanalımıza giriyoruz. Hızlı bir şekilde kendi kanalımıza girdikten sonra mesela arkadaşlar geldik. Biz kendi videomuz, hangi videomuzu yapmıştık arkadaşlar? Hemen bakalım. Şimdi evet, kanal doğrulama videosu. YouTube kanal doğrulama. Evet arkadaşlar, YouTube kanal doğrulama videosuna giriyoruz. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar ben size söyleyeyim. Şimdi nereden çıkacağını gösterecektim ben size. Hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Bakalım, şimdi reklamı atladık. Atladıktan sonra bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane yapmış, üç tane yaptık kart bölümünü. Bakın şuraya gördüğünüz gibi bakın. Hepsi gördüğünüz gibi ben en başa da aldığım için bir tane hepsi çıktı arkadaşlar. Bakın şuraya mesela bir izleyici izliyor kanalınızı, bakıyor. Şurada i tuşu var arkadaşlar. İ tuşuna bir kere basıyor. Kartları gönderen dijital T V diyor. Bakın gördüğünüz gibi yazıyı görüyorsunuz. Evet, oraya bir kere tıklıyor ve ben üç tane biz kart eklemiştik. Gördüğünüz gibi buradan da izleyici herhangi bir videonuzu tıklayıp sizin öbür videonuza geçebilir arkadaşlar. Bu, bu çok önemli arkadaşlar. Evet. Çünkü binlerce kişi yapıyor bunu. Evet arkadaşlar, bu şimdi bir de bitiş ekranlarına görelim arkadaşlar. Bakın.
Bakın şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bir de ikinci dakikaya atmıştık hatırlarsanız. İkinci dakikaya attığımız şeyde bakın. Şurada hemen geliyor arkadaşlar bakın. Az önce geldiği gibi gördünüz. Bakın arkadaşlar bu uzun bir yazıydı. Evet, oradan tekrar tekrar geliyor. Bakın hemen şimdi biz bitiş ekranlarına geçelim. Bakın bitiş ekranına geldik. Kaçıncı saniyede var mı? Kaçıncı saniyeye koymuştuk? Bakın altı, altı dakika on birinci saniyeye koyduk ve gördüğünüz gibi bakın nasıl geldi bakın. İlk önce bakın iki tane kart geldi. Evet, gördüğünüz gibi hemen bakın ve abone ol butonu geldi arkadaşlar. Ben az önce size bir şey demiştim. Bir tane tuşu doldurun. Bakın buna tıklayınca normalde çoğu kişinin olmuyor. Bakın burada abone ol yazıları gözüküyor ve dijital T V. Mesela buraya tıklarsam ben dijital T V kanalına direkt olarak geçiş yapmış olurum. Bakın şöyle ispatlayalım hatta. Bakın hop dijital T V kanalına geçtik. Kartlara tutasaydık videolarımıza geçecektik. Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim bu kadardı. Abone olup lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.